Arkadaşlar kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün size dokuz, on, on bir yaş e, kitap tavsiyesi videosu çekiyorum. Arkadaşlar şöyle ilk kitabımıza başlayalım. Bu e, bunun seti var arkadaşlar. Elif ile Sosyal Bilgiler Konularına Yolculuk. Burada çok güzel macera seviyorsanız çok iyi bir şekilde maceralarla sosyal bilgiler dersini anlatıyor. Bu arkadaşlar dördüncü sınıf konularını anlatıyor. Pi ile matematik öyküleri. Hatta bakın burada da e, bu kitapta da yani bunun da seti var. Bu kitapta da kesirleri anlatıyormuş. Bunun da seti var. Bu da dördüncü sınıf matematiğini anlatıyor. Arkadaşlar ben bu kitapların hepsini okudum bu arada. Badem Operasyonu. Burada arkadaşlar badem, işte ağaçtaki badem, fındık diyebilirsiniz ama öyle bir şey değil. Bir tane çok ünlü bir profesör var. Böyle tarihte çığır açan bir proje yapıyor. Ve projesinde düşmanları çalmasın diye ismini Badem koyuyor. Ama maalesef yine düşmanları şey oluyor işte bu ekip de e, maceraya atılıyor böyle. Çok güzel bir macera kitabı. Ben çok sevmiştim, bırakamamıştım kitabı. Sonuna kadar okumuştum bir kere de. Kraliçeyi Kurtarma kitabı da arkadaşlar matematiği çok güzel bir şekilde anlatan bir kitap. E, ben bunu yani beşinci sınıfta okudum. <laughs> Yani bu yıl okudum. Ee, bilmiyorum yani siz de yani dördüncü sınıf biri anlayabilir mi? Yani bilmiyorum tam. Arkadaşlar bu dünya klasiklerinden diyebiliyorum. Çağdaş Dünya Edebiyatı klasiklerinden bir roman bu. Roald Dahl'ın kitabı Matilda. Ee, bunun filmi de var hatta, çok ünlü bir kitap. Çok güzel bir kitap. Bu kızın e, hayatını anlatıyor. Kız böyle ultra üstün zekalara sahip. Yine Roald Dahl'ın bir kitabı var arkadaşlar. Bu da dünya çocuk klasikleri işte çağdaş dünya edebiyatından. Bu da bir roman. Koca Sevimli Dev. Bunun da arkadaşlar filmi var ve gerçekten bu da süper bir kitap. Bunu ben dördüncü sınıfta okudum bu arada. Matilda'yı da beşinci sınıfta okudum. Kraliçeyi Kurtarmak zaten söylemiştim. Şu acayip serisi arkadaşlar. Balıklar, atom, bir sürü kitabı var bunun arkadaşlar. Yazdığınızda zaten görebilirsiniz. Normalde bende serisi var ama şu an bir arkadaşım okuduğu için hepsini gösteremiyorum. Şu acayip hayvanlar, bitkiler, beyin, yeryüzü, gökyüzü, insan vücudu, kulak, uzay, göz, şu acayip anneler, ağaçlar, kelebekler, karıncalar, hep bir sürü kitap var. Yani bir sürü ne diyeyim türü var arkadaşlar. Çok güzel kitap. Hepsini okumuşumdur. Çok güzel. Ejderhanın Dönüşü arkadaşlar. Bu bir efsaneyi anlatıyor. Ejderhalarla ejderhalar falan var. Bu üçlü e, kara ejderden e, iyi bir ejder var. Bir de kara ejder var. E, yani bir şekilde kurtarmaya çalışıyorlar. Buna kardeşim de okudu. Ben de okudum. Bunu yani her yaşta okuyabilirsiniz diyebilirim. Resim açısından da bu şekilde.
<laughs> Kardeşim de şimdi yanımda çok güzel bir kitap diyor. Ablam konuşabilirsin sen de. Dersimiz namaz kitabı var arkadaşlar. Ben bunu e, dört veya beşinci sınıfta okudum. <laughs> Bu da
Ama sakın ikinci sınıfta okumayın. Ben okumaya kalkıştım, anlayamadım.
<laughs> evet arkadaşlar. Bu e, gerçekten namazı sevdiren bir kitap. Resim açısından da hiçbir sıkıntısı yok. Yani her sayfada bayağı resmi var.
Bayağı resim var.
Bu da yine çok güzel bir kitap. Bunun da şeyi var. E, dersimiz namaz, dersimiz güzel ahlak ve dersimiz e, neydi? Din kültürü.
Amentü.
He, aynen dersimiz Elementü var.
Amentü.
Bu da dördüncü sınıf konuları zaten arkadaşlar. Hayatın İçinden kitabı. Bunun da bir, iki ve üçüncü kitapları var. Bende sadece üçüncü kitabı vardı. Bu gerçekten çok ünlü olmuş bir kitap. Hatta annem de biliyormuş. Annem de okudu.
Sen bunu okumuş muydun?
Ama ben bunu anladım gerçekten. Yani anlaşılabilecek bir kitap. Çok güzel. Hatta bana bir ablam hediye etmişti. Bu şekilde bu da farklı farklı sevgi hikayeli kitabıymış mesela. Bu farklı farklı sevgi hikayelerini anlatıyor. Bilmecenin izinde, maceranın peşinde en sevdiğim kitaplardan e, arasında bir kitap. iki bin yirmi bir TUDEM Edebiyat üçüncülük ödülü kazanmış. E, şu an ben on ikinci baskısını almışım. Bu beş tane çocuğumuz var burada. Ve bunların beşi de birbirinden gıcık kapıyor. Ama sonrasında bir bilim, e, bilmeceler var. Sürekli bilmeceler çıkıyor. Sürekli böyle farklı şeyleri çözmek zorunda kalıyorlar. Yani çok güzel bir kitap bu da. Bilmeceleri önceden kendiniz çözebiliyorsunuz. Sonra şifreyi kendiniz buluyorsunuz. Çok güzel bir kitap dediğim gibi. En sonlara doğru böyle birbirlerinin ne kadar çok ortak özellikleri olduğunu anlıyorlar. Ve birbirleriyle kanka oluyorlar. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Resim açısından şey yaparsanız ben bunu yine beşinci sınıfta okudum. Resmi hiç yok arkadaşlar. Ee, şimdi buraya geçersek Kapilan'ın Kobayları var. Bunu ben yine beşinci sınıfta okudum. Resmi yine bunun da hiç yok. Ee, ama çok güzel bir kitap. Bunu ama beşinci sınıftan alt seviyede okursanız pek anlayabileceğinizi zannetmiyorum <laughs> arkadaşlar. Çünkü biraz daha liselere hitap ediyormuş. Bize Bilsem'de aldırmışlardı bu kitabı. Yine de çok güzel bir kitap. Ee, arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Daha çok kitap videosu istiyorsanız, daha çok yaşlarını istiyorsanız ee, biz buradayız. <laughs> Beğenmenizi tek isteriz. Bu arada arkadaşlar son videomuzda çok güzel e, yorumlarımızı açtılar. YouTube <laughs> neden açtı bilmiyorum, kısa oldum diye. Bakacağız bakalım bunu da açacak mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın.